İngiltere ulusal basınında yer alan ve hafta gündeminden derlediğimiz haber turu geliyor şimdi ekranlarınıza. Ayrıca Birleşik Krallık'ta yaşayan toplumumuzdan kesitleri bulabileceğiniz haber turumuzun detayları ve daha fazlasını londra aktüel nokta com haber sitemizde bulabilirsiniz.
İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'in doksan altıncı doğum günü başkent Londra'da Hyde Park'taki top atışlarıyla kutlandı. Kraliçe doğum günü kapsamında İngiliz hanedanının dört kuşaktır kullandığı Norfolk kentindeki Sandringham malikanesinde ailesi ve arkadaşlarıyla bir araya geldi. İngiltere Başbakanı Boris Johnson ve ana muhalefetteki İşçi Partisi'nin lideri Keir Starmer'ın yanı sıra İngiliz bakan ve milletvekilleri de kraliçenin doğum gününü paylaştıkları mesajlarla tebrik etti. İngiltere'deki tedarik zincirinin Ukrayna Savaşı'ndan olumsuz etkilenmesi nedeniyle İngiltere'deki bazı süpermarketler müşterilerin alabileceği yemeklik yağ için sınırlamalar belirledi. Market zinciri Tesco müşteri başına üç adet, Waitrose ve Morrisons'a iki adet yağ ürünüyle satışlara sınırlama getirdi. Yetkililer savaş nedeniyle ithalat zincirinde yaşanan aksamaların stoklarda azalmaya neden olduğunu bildirdi. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı İngiltere'nin başkenti Londra'da da kutlandı. Salisbury Okulu'nda görev yapan Türk öğretmen Vehbiye Çalım'ın girişimi sonrası okul yönetimi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bir dostluk gösterisi olarak kutlama kararı aldı. Eğitim Müşaviri Mevlüt Ceylan'ın da katıldığı kutlamada çocuklara Yunus Emre Enstitüsü'nün organize ettiği Hacivat Karagöz oyunu izletildi. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'nın ana sponsorluğunu üstlendiği ve İngiltere'de geleneksel hale gelen Ramazan Çadırı Projesi etkinliği kapsamında Westminster Abbey Kilisesi'nin bahçesinde toplu iftar verildi. İftara Londra Başkonsolosu Sayın Utku Atahan, Y T B'nin Kuzey Amerika, Birleşik Krallık, Avusturya ve İskandinav ülkeleri Koordinatörü Hüseyin Çalışkan, Westminster Abbey Kilisesi papazlarından Anthony Ball ve çok sayıda kişi katıldı. Wiltshire Türk Toplumu Derneği'ne Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı tarafından hibe edilen Anadolu Okuma Evi'nin açılışı Swindon'da yapıldı. Türkiye Cumhuriyeti Londra Başkonsolosu Sayın Utku Atahan da açılışta yer aldı. bin bir kitaptan oluşan kütüphane, Türk ve dünya edebiyatının seçkin eserlerinden oluşuyor. beş Mayıs iki bin yirmi ikide yapılacak Londra yerel seçimlerinde Türk siyasetçi Şaziment Palta İmre, Chingford Belediye Meclisi üyeliği için yarışacak. Londra'da yaşayan ve Türk kadınının İngiltere siyasetindeki başarılı temsilcilerinden siyasetçi İmre, en büyük amacının Türkçe konuşan toplumumuzun sorunlarını dile getirmek ve çözülmesine katkı sağlamak olduğunu söylerken, seçimlerde İmren'le birlikte Muhafazakar Parti'den Kıbrıs kökenli Kay İsa ve Michel Goldie de aday olacak.